H S B C Kurumsal İletişim Birimi Yöneticisi Sayın İhsan Çırpıcı. Efendim tekrar hoş geldiniz. Hemen sormak istiyorum, e, M I C E ödüllerinin sektöre katkısı nedir?
Her şeyden önce çok kapalı bir sektördü. Bu kapalı sektörü açan çok ciddi bir çalışma bu. O beni çok memnun ediyor. Yıllarca çok büyük eventler yapıldı, çok büyük bütçeler harcandı. Çok büyük firmalar, çok büyük beceriler, yetenekler ama bu hep sektör içerisinde kapalı kalmıştı ve bu sektördeki çok ünlü markalar bile bu sektör dışından kimsece bilinmiyordu. Dolayısıyla aslında bu o anlamda sektörü dışarıya açan bir şey oldu. Bir ikinci husus da çok ciddi bir kaynak benim için. Sonuçta hani bu dergiye, bu yayına, bu sisteme girdiğinizde inanılmaz bir arşiv, inanılmaz bir kaynağa erişiyorsunuz. Hem hizmet verenler, hem destekçiler, hem eventi yapanlar, hem eventin sahipleri deyince aslında muazzam bir kaynağa, bir, bir e, tecrübe alanına erişiyorsunuz ki her ikisi hakikaten çok önemli.
Sektörün dışarıya açılmasını, birbiriyle kaynaşmasını, hatta, e, bir de üzerinde taçlandırılmasını sağlamış oldu M I C E ödülleri.
Aynen. Her şey harika gözüküyor. Yani enerji buraya kadar geliyor. Renkler, müzik, ses, enerji, her şey okey. Birazdan içeri gireceğiz. Bunu yaşayacağız.
İyi eğlenceler dilerim.